Kediyi çıkaramadılar yani.
Giriyor çıkıyor, uğraşıyoruz.
Samsun'da bir arabanın motor kısmına kaçan kedi vatandaşların ve itfaiyenin saatler süren çabalarına rağmen bulunduğu yerden çıkmadı.
Çıktı başka arabaya girdi, yine geri buna geldi.
İlkadım ilçesi 19 Mayıs mahallesinde vatandaşlar bir arabadan kedi sesi gelmesi üzerine harekete geçti.
Arabanın içinden miyavlama sesi duydum. İlk başta baktım, arabanın motorundan geliyordu. Zaten yavaş bir haldeydi.
Çok geçmeden kedinin yerini tespit eden vatandaşlar minik kediyi ne yaparlarsa yapsınlar olduğu yerden bir türlü çıkaramadılar. Durum böyle olunca itfaiye ekiplerine haber verildi ve olay yerine gelen itfaiye ekipleri sevimli kediyi çeşitli yöntemlerle araçtan çıkarmaya çalıştı.
Aa, gitti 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 gitti.
İnatçı kedi ara ara bulunduğu yerden çıksa da arabanın motor kısmını bir türlü terk etmedi.
Baktık motorun içindeydi. Sonra çıkarmaya çalıştık. Arkada duran arabaya girdi bu sefer. Oradan da çıkardık. Bu sefer buna girdi. Sonra bu sefer bunun içinde kaldı yani hala içinde. Henüz bir şey yapılmış değil.
Peki itfaiye ekipleri çıkaramadı herhalde.
İtfaiye uğraştı da çıkaramadı yine ama yani o havadan dolayı oradan sıkıyorlar, korkuyor, tek tarafa geçiyor. Yani o şekilde.
İtfaiye erlerinin saatler süren çalışmaları da sonuç vermeyince kedi ve içine girdiği araç çekici vasıtasıyla daha detaylı bir çalışma için itfaiye müdürlüğüne götürüldü.